Arkadaşlar, hepinize selam. Bugün benim iki katlı olan Barbie evimin üst katını yapacağız. Bu üst katını Barbie'me çok güzel bir yatak odası yapmayı planlıyorum. Hadi beraber düzenleyelim. Bakalım beğenecek misiniz? Arkadaşlar, bu üst katımızın bu köşesine bence yatağı koymalıyız. Hangi köşeye koyalım? Bence bu köşe çok uygun gibi. Şimdi böyle güzelce yatağımızı yerleştirelim. Tabii ki bir Barbie'nin tuvalet masası olmazsa asla olmaz. Tuvalet masasında böyle çapraz koyalım. Tuvalet masasının üzerine tarağını, çantasını ve diğer Barbie'nin çok sevdiği çantasını da koyalım. Barbie'miz en çok bu çantasını kullanıyor arkadaşlar. Bence buraya bir tane masa çok yakışacak arkadaşlar. Barbie'miz okula geç kalmaması için bir tane de çalar saat. Ben bu çalar saati çok beğeniyorum arkadaşlar. Bakın buradan böyle içi açılıyor. Bunun içine takılarını da koyabiliyor Barbie'miz. Şuraya bir halı serelim. Lambamızı da koyalım. Bu da Barbie'mizin okul çantası. İçinde ne var acaba? Açıp bakalım mı? Ay, hiçbir şey yok. Sadece kirletmiş birazcık çantasının içini. Okuldan gelip dinlenmesi için bu köşeye de bir dinlenme koltuğu koyalım. Bunu da Barbie'nin gelen arkadaşlarına koyalım. Çünkü Barbie'mizin çok arkadaşı geliyor arkadaşlar. Bir tane de böyle bir çanta koyalım. Bence Barbie'mizin şu an üst katı çok güzel oldu. Alt kata da diğer videomuzda çok güzel bir oturma odası yapalım arkadaşlar. Bence Barbie'miz burayı çok sevecek. Videomuzu izlediyseniz buraya kadar kanalımıza abone olup bu videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.